Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün e, sizinle birlikte Ubuntu Server kurulumunu yapacağız inşallah ve e, ana sayfasının anlatımını yapacağız ve grafiksel arayüz e, tasarımının da kurulumunu yapacağız inşallah. Biraz e, uzun bir video olacak. Buradan yine her zaman yaptığımız gibi new makine diyoruz. Buradan next dedik. Next dedik. Hemen I S O dosyamızı seçiyoruz buradan. Ubuntu Server aç, next. Buradan Ubuntu Server on bir next dedik. Çekirdek sayım iki olsun istiyorum. Next dedim. RAM'imi buradan altı atıyorum. Çünkü Ubuntu Server biraz daha ağır olduğundan dolayı kasma ihtimali var. Next dedim. Next diyorum. Buradan next diyorum tekrar. Buradan N V seçiyorum. N V yoksa S A Ta'yı seçebilirsiniz. Next dedim. Tekrar next diyorum. Buradan hafızamı ben altmış gigabayt atamak istiyorum. Next dedim. Tekrar next dedim. Şimdi burada e, power tuşu eğer açıksa bunu kapatmanız gerekiyor. <coughs> Ve finish diyorum. Şimdi e, bazı ayarlar yapmamız lazım burada. Settings'e geldim. İlk önce Options kısmından e, burada Advanced kısmında U E F I seçmemiz gerekiyor. Bunu seçtik. Şimdi e, ikinci ayar, ikinci olarak şu üç D ayarını kaldırmamız gerekiyor. Şu an burada yapacağımız ayarlar bu kadar. Oka bastım. Şimdi ayarlarımız tamamlandı ve makinemizi başlatıyorum. Diğerlerinden farklı olarak Ubuntu Server kurulumu biraz zor. Şimdi burada e, en üstteki seçeneği enter'lıyorum. Ubuntu Server kurulumunda birazcık kodlarla e, uğraşmanız lazım. Yani komut satırında yazdığımız o kodlar başta bir ekran geliyor. Başta yük, e, sisteme yüklememiz gerekiyor. Şimdi buradan e, dil seçeceğiz. Klavyemizi tanımlayacağız. İngilizceye ok yazıyoruz. Türkçe yok çünkü. Buradan enter'ladık. Bazı indirmeler yapıyor. Şimdi buradan Identify Keyboard var. Onu seçip enter'lamamız lazım. Oka basıyoruz. Şimdi burada yazdığı yazılan harfleri girmemiz lazım. N, W, Z. Şimdi dedi ki Ö harfini yazacaksın, tanımlayacağım dedi. Ö harfini yazdık. Enter'ladık. Şimdi gördüğünüz gibi e, klavyemiz, Türkçe Q klavyemiz tanımlandı. Bu şekilde klavyeyi tanımlayabilirsiniz. Türkçe klavye olmasa da klavye desteği var. Done dedik. Continue diyoruz. E, adresimiz yok. Devam ediyoruz. Devam. Buradan Done'a geldik. Devam.
Tekrar devam. Continue dedik, devam ettik. Ee, o ismimiz Ubuntu olsun. İsmimiz yine Ubuntu olsun. Bir karışıklık olmaması için diyelim şifreyi unuttunuz. Gerek yok hani. Zaten biz burada göstermelik bir kurulum yaptığımızdan. Ubuntu dedik. Enter'ladık. Done dedik. Şimdi burada tekrar continue diyoruz. Şimdi burada yukarı gelip en yukarı geldik. Yukarıdaki şu boşluğa install OpenSSL Server yazan kısma space basıyoruz bir tane. Çarpı işareti çıktı mı? Alttaki done'dan devam ediyoruz. Şimdi e, bazı yüklemeler yapacak zannedersem. E, bunları bekliyoruz şu anda. Şu anda e, ön kurulumumuzun tamamlanmasını bekliyoruz. Çok uzun süreceğini düşünmüyorum bunun. O yüzden videoyu durdurmayacağım. <clears throat> Ya da bir videoyu durdurayım. Biraz uzayacak gibi. Şey geldiğinde, ekran geldiğinde tekrar başlatacağım videoyu. Evet, şimdi <clears throat> e, burada Reboot Now kısmı geldi. Oraya enter'ladık. Şimdi e, diğer sayfamız yükleniyor. Burada bekliyoruz yine. Bilgisayardan bilgisayara göre e, değişen hatalar olabilir. Yani şöyle, bu videoyu ben kurulum çekmeden önce iki üç kez kurulumu kendim yapmaya çalıştım. Her birinde farklı hatalar çıktı. Araştırıp düzelttim. Bilgisayardan bilgisayara da fark olabiliyor yani. Burada enter'ladık. E, şimdi orada şeyden bahsedelim. Ubuntu Server'ın Ubuntu'dan diğer farkı, Ubuntu normal Ubuntu hani biraz daha normal kullanıcılar için. Normal şirket çalışanı için diyelim mesela. Ama Ubuntu Server biraz daha geliştiriciler için. Yani yazılımcılardır, grafik tasarımcılardır vesaire. Ee, Ubuntu Server biraz daha ge- geliştirici olanlara, yani bu işin gerçekten mütehassısı olanlara e, has bir işletim sistemi. Yani o yüzden normal bir kullanıcıysanız bunu kurmanıza gerek yok tabii. Biz şu anda ödev maksadıyla gösteriyoruz. Burada e, kullanıcı ismimizi istedi. Ubuntu dedik. Şifremizi istedi. Şifremiz yine Ubuntu. Enter'ladım. Evet.
Şu anda Ubuntu'dayız. Şimdi burada bazı ilk sudo suyla yetki almamız lazım. İlk clear ile temizleyelim sayfayı. Sudo su dedik. Enter'ladık. Şifreyi sordu. Ubuntu dedik. Tekrar şey yaptık. Şimdi bizden root atmamızı istiyor. Root dedik. Pardon, reboot atacağız. Reboot dedik, enter'ladık. Şimdi e, yeniden başlatıyor sayfamızı. <clears throat> Mesela hatalardan bir tanesi buydu. E, ben sayfayı yenilemeden e, ön yükleme yapmaya çalıştığımdan dolayı hata veriyordu. Şifremiz tekrar Ubuntu. Enter'ladık. Şimdi sudo suyla yetki alalım. Ubuntu dedik. Evet, şu anda tekrar root atmamızı istedi. Devam ettik. Root at. Şu an yine root atıyoruz. Şu anda yeniden açılmasını bekliyoruz. Evet. Şimdi e, ilk komutumuz olan apt get update update dedik. Enter'ladık. Şu anda bir hata verdi zannediyorum. Evet. Şimdi deniyoruz. Apt tire get update. Evet, şu anda e, yüklememizi yapıyor. Bekliyoruz şu anda yükleme yapmasını. <laughs> Evet, şu anda geldi. Bir sayfamıza clearlayalım. Çok kirlendi. Tamam, şu anda e, başka bir şey yük, e, yüklememiz gerekiyor. Apt install Tasksel yazmamız lazım. Devam edelim. Şimdi burada yükleyeyim mi diyor. Büyük Y yazdık, enterladık. Şu anda yükleniyor e, sayfalarımız. Evet. Şimdi e, yüklendiğine göre Tasksel, Tasksel kendisi yazacak. Tasksell'i normal yazacağız. Evet. Bu sayfamız geldi. Şu anda burada aşağı yukarı inebiliriz oklarla. GNOME'a space yapıyoruz. Şurada GNOME space yaptık. Sonra alta indik. Bir de S S S Server kısmı var. Ona e, space boşluk yapıyoruz. Sonra tab'a basıyoruz. Ok dedik. Evet, gördüğünüz gibi e, şu anda kurulumumuzun son aşamasına geldik. Bu çok uzun süren bir e, kurulum olduğundan videoyu durduruyorum burada. Kurulum bittiğinde videoyu geri başlatacağım. Evet, şimdi <laughs> ön kurulum e, kurulumumuz bitti. Böyle bir sayfamız geldi. Buraya tıklıyoruz. Şimdi bizden şifremizi istedi. Şifremiz Ubuntu'ydu. Tıkladık. Evet. Elhamdülillah. En sonunda sayfamız geldi. Bunu reddediyoruz. Gerek yok. Şu anda e, biraz kasma olduğunu hissediyorum ama bekleyelim, bir sayfa çıkacak herhalde karşımıza. Evet, çıkmadı. Şimdi e, <coughs> buradaki sayfamızı anlatmaya başlayalım. Burada e, uygulamalarımız var. Gördüğünüz gibi burada bazı oyunlar var. Bunları geçelim. Firefox'umuz var. Firefox bizim internet tarayıcımız. Burada yine oyunlar var vesaire. Sistem monitör var. Terminal var. Birazdan bir sonraki bir kısımda e, kodlarını anlatacağımız terminal var. Ondan sonra konum ayarlarımız var. Videolarımız var. Önemlisi settings ayarlarımız var. Şimdi bu ayarlar kısmına geldik. Ayar kısmında burada e, V P N kısmı var. V P N bağlama ayarları. Burada Bluetooth ayarlarımız var. Bluetooth'umuz var. Burada e, display'den bizim ekranımızla ilgili ayarlarımız var. Yani çözünürlüğümüz, hı-, hızımız vesaire. E, bunun gibi ayarlarımız var. Burada ses ayarlarımız var. Vo-, volüm ayarlarımız var. Burada power güç ayarlarımız var. İşte, e, şarjla ilgili ayarlar. Biraz hastayım, ondan dolayı bir öksürük var. Kusura bakmayın arkadaşlar. Ee, burada, e, ekran, ekranla ilgili ayarlar var. Burada ekranı sola ve sağa ilettiğimizde yarı ekran modu var. Ondan sonra burada arka yüz ayarlarımız var. Şu anda biraz kasma hissediyorum. O yüzden değiştirmek de istemiyorum arka yüzü ama size örne-, sizlere örnek olması açısından şunu seçelim.
Evet. Burada bunu geçelim. Şimdi burada uygulamalarımız var ve uygulamalarla ilgili ayarlar var. Burada search kısmı var. Uygulamaları arayacı, arayabileceğimiz. Burada klavye ayarlarımız var. Türkçe klavyemiz yok demiştik ama Türkçe desteğini ayarlamıştık kurulumda. Burada mouse ayarlarımız var. Ondan sonra burada başka erişe, erişilebilirlik bilirlik ayarları var. Burada da izinlerimiz var. Sistem ayarları da burada. Saat ayarlarımız var. Burada saatle ilgili ayarlar. User kullanıcılarla ilgili ayarlar vesaire. Ee, bu kısmı da anlattık. Şimdi burada e, benim kameramdan görünmüyor ama kamerayı şöyle alırsak, yok, kamera zaten sağ alttaymış, kusura bakmayın. Ee, burada <clears throat> güç ve başlatma ayarları var. İşte buradan yine settings kısmına gelebiliyorsunuz. Ee, burada hani anlatacaklarımız bu kadar. Ana kurulum ve e, ana sayfa şeyinde. İnşallah bir sonraki kısımda terminalden buradan neredendi? Terminalden terminalden kodlarımızı yazacağız. Hatta buraya yazalım. Burada, burada bulamadık. Bir sonraki videoda terminalden kodlarımızı yazacağız arkadaşlar. Şimdilik görüşmek üzere.